Bana Stüdyo A B D programında Ekotürk A B D temsilcisi sevgili Anıl Sural eşlik edecek. Anıl merhabalar. Gene böyle hafif bulutlu, soğumaya meyilli bir Washington gününden bizleri selamlıyorsun. Biz de Washington'a selamlar diyoruz. Havalar nasıl acaba orada?
Selamlar Serdar Pazı, iyi yayınlar diliyorum. Hava yağmurlu, hafif bir yağmur vardı daha da erken saatlerde. İlerleyen saatlerde de yağmur olacak gibi. Bakalım yayın süresinde bir yağmur olursa şemsiyemiz de hazır. Ee, senin de dediğin gibi hafif soğuk ve yağmurlu bir Washington'dan selamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz katılımın için. Şimdi tabii ki ilk haberimiz aslında tabii Washington'a ya da Amerika'ya uzak bir coğrafyadan ama tabii Amerika'yı çok yakından ilgilendiren İsrail'den, İsrail'in Doha'da, Katar'da yaptığı ve Hamas yetkililerini hedef alan saldırısına dair acaba Washington'da neler konuşuluyor, nasıl basına yansıdı, oradaki gündem başlıkları neler sence?
Teşekkürler Serdar Pazı. İsrail ne adım atarsa atsın, dünyanın neresinde olursa olsun gözler İsrail'den sonra hemen Amerika Birleşik Devletleri'ne çevriliyor. Amerika Birleşik Devletleri destekliyor mu, müdahil mi? Ya da en azından Amerika Birleşik Devletleri'nin haberi var mı? Zaten son yıllarda bu oldukça fazla konuşuluyor. Haberlerde de sadece Türkiye'de değil tüm dünyada gözler Amerika Birleşik Devletleri'ne çevriliyor. Dün Katar'daki Gazze müzakerelerini yürüten e, Hamas yetkilileri hedef alındı ve saldırıda altı kişi hayatını kaybetti. Hamas Katar'daki liderlerinin sağ salim oradan e, çıktığını duyurdu. Saldırıyla ilgili olarak e, tabii ki Katar'dan büyük bir tepki geldi. Katar bunun kabul edilemez olduğunu söyledi. Çünkü görüşmeler sürerken, barış masası varken, müzakereler devam ederken ki Katar'da buradaki oldukça önemli bir ülke, Katar ve Mısır ikisi en başından beri e, burada e, aracı pozisyonda e, hem Amerika Birleşik Devletleri tarafından hem İsrail tarafından görüştüğü iki devlet. Bundan dolayı e, kendi saldırı hatlarının bunu devlet terörizmi olarak nitelen Katar Başbakanı Beyaz Saray kameralar karşısına geçmişti. Basın toplantısı düzenlenmişti ve A B D Başkanı Donald Trump'ın konuyla ilgili hemen bilgilendirildiğini söyledi ve İsrail'in Katar'ı bombalamasının bir talihsizlik olduğunu açıkladı Beyaz Saray Sözcüsü Karoline Leavitt.
A B D'nin yakın müttefiki Katar'ın tek taraflı bombalamak İsrail'in ve Amerika'nın e, hedefine hizmet etmez dedi. Ancak İsrail'in Hamas hedef almasına dolayı da mutluluk duyduklarını söyledi. Yani bir yandan olduğu için üzgün olduklarını söyledi ama diğer yandan da zaten e, Hamas bir terör örgütüdür, İsrail hedef alabilir, A B D de bunun karşısındadır açıklamasını yaptı. A B D Başkanı Donald Trump Truth Social'da yaptığı açıklamada barışı sağlamak için bizlerle birlikte çok çaba sarf eden ve cesurca riskler alan egemen bir ülke ve A B D'nin yakın müttefiki olan Katar'ı tek taraflı bombalamak için e, İsrail'in ve Amerika'nın hedeflerine hizmet etmez dedi. Ve Donald Trump bunu Truth Social'da paylaştı. Donald Trump'ın çok yakın kurmayı, hatta kabineye de aldı. Normalde kabinede değil pozisyonu ama kabine toplantılarında da yer alıyor. Ee, özel temsilcisi Steve Witkoff, Katarlarla ilgili yaklaşan saldırı hakkında bilgilendirilmesini istediklerini, ancak e, bu saldırıyı durduramadık. Sadece son anda haberimiz oldu ve bununla ilgili bilgilendirdik dedi. Trump Netanyahu'ya kızgın mı sorusu soruldu. E, Trump ise Netanyahu barış istiyor açıklamasını yaptı. Yani düşünün, e, aracı olan ülke Katar'da sadece aracı değil, onun ötesinde A B D'nin çok yakın müttefiki. Hatırlayalım, A B D Başkanı Donald Trump ilk Körfez ülkelerine yurt dışı ziyaretini yaptı ve e, yakın bir dostluğu var. Bu saldırı orada oluyor. Ona rağmen A B D Başkanı Donald Trump Netanyahu'nun barış istediğini söylüyor. E, Katar'ı A B D'nin güçlü bir müttefiki ve dostu olarak gördüğünü kaydeden Donald Trump saldırıdan sonra Netanyahu ile birlikte bir telefon görüşmesini yaptığını, Katar Başbakanı A B D'nin kendilerini bilgilendirdiği iddiasına ise saldırıdan yaklaşık on dakika sonra A B D tarafından bilgilendirildik dedi. Yani saldırı düzenlenmiş, on dakika geçmiş ancak düzenlendi. E, bununla ilgili de e, Donald Trump e, dedi ki bir açıklama yapacağım. İlk olarak açıklamasını e, dün akşam saatlerinde olarak belirledi. Dedi ki e, bir açıklama yapacağım ve bununla ilgili e, görüşlerimi paylaşacağım. Ardından açıklama yapmadı. Bugün işaret etti. Bugünkü e, programına baktığımızda ise e, Serdar Paz'ı yeniden kontrol edelim. E, biz Beyaz Saray gazetesine gelen programında henüz e, bir programında açıklama yok. Normal rutin programına devam ediyor. Akşam e, altıda e, kendisi e, Rose Garden'da e, bir toplantı yapacak. E, önemli herhalde isimleri ağırlayacak. Zaten Rose Garden'da ismi artık The Rose Garden Club olarak değişti. E, restoranlarda gördüğümüz o ışıklar, masalar hepsi e, Rose Garden'da bulunuyor. Ortada yeşillik olan gül bahçesinde. E, kenarlarda artık sadece gül var. Donald Trump kendisine göre e, bunu düzenledi. E, dediğimiz gibi e, Donald Trump e,
Evet, tabii Anıl Sural'ın da dile getirdiği gibi e, Hamas yetkililerine yapılan İsrail tarafından e, Katar'daki saldırı çok geniş çapta e, tepki uyandırdı, etki yarattı. E, hatta bakıldığında o İran'ın bombalandığı dönemde hatırlanacağı üzere hani İran'da işte Amerika'nın ben üslerini vurabilirim diye açıklama yapmıştı ve Katar'daki tesislerine bir saldırıda bulunmuştu. Ama bununla ilgili şöyle spekülasyonlar vardı. Yani nasıl İran'daki nükleer tesisler vurulmadan önce işte Amerika oraya bilgi verdi diye, tabii bunlar ispatlanması çok zor olan hususlar. Aynı şekilde İran'da işte Katar'daki Amerikan üssüne saldırı öncesinde bilgi verdi. Dolayısıyla minimum zararlarla işte kamuoylarını rahatlatmak adına yapılan aksiyonlar olarak kaldı şeklinde. Dolayısıyla İsrail'in e, tabii ki yaptıklarının Amerika tarafından hani çok büyük bir eleştiriye, e, kınamaya vesaire e, öyle bir şeyle karşılaşmadığını biliyoruz. Trump'ın zaten Netanyahu e, barış istiyor açıklaması dahi algının nerede olduğunu bizlere çok net biçimde resmetmekte. Peki arzu ederseniz bir e, Borsa İstanbul başta olmak üzere genel fiyatlamalarda son durum nedir? O tarafa göz atalım. Borsa İstanbul malumunuz on bir bin altı yüzlerde tarihi zirve gördükten sonra ciddi şekilde içerideki haber akışıyla beraber yönünü aşağı çevirdi ve yüzde on neredeyse tepeden bir geri çekilme gerçekleştirdikten sonra on bin beş yüzlerin üzerinde bir denge arayışı içerisinde binde iki civarında. Evet, Anıl Sural'la yeniden e, birlikteyiz ve e, kendisiyle ikinci gündem maddemize geçelim. Trump'ın Washington'da bir restorana sürpriz ziyareti, güvenlik şovu hem de protestolar diyerek sözü tekrar sana bırakayım Anıl.
Serdar Pazı, dün Ekotürk olarak Beyaz Saray'daydık ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın açıklamasını bekliyorduk. A B D Başkanı Donald Trump Beyaz Saray'da açıklama yapacağını söyledi. Akşam beşti, altı oldu, altı buçuk oldu ama bir açıklama gelmedi. Biz de Beyaz Saray'dan ayrılırken tam o sırada A B D Başkanı Donald Trump şu an ekranlara gelen e, Beyaz Saray'da e, yürüyerek dahi dört beş dakika olan Joe Steakhouse Hem e, steak hem de deniz restoranına gitti. Aslında geçtiğimiz hafta kendisine sorulmuştu. Washington D C oldukça güvenli olduğunu söylüyorsunuz ama e, hiçbir restorana gittiğinizi görmedik diye A B D Başkanı Donald Trump'a soruldu. Donald Trump ise herhalde dedi Beyaz Saray yemeklerini çok seviyorum ama e, nereden biliyorsunuz gitmediğimi ya da gitmeyeceğimi dedi. Ve bundan sonra Donald Trump durur mu? Harekete geçti. Bu sorunun ardından e, Donald Trump hemen Beyaz Saray yakınlarındaki Joe Steakhouse'a, restorana gitti ve A B D Başkanı Donald Trump'ın e, bu restorana giderken geniş güvenlik önlemleri alındığını söyleyelim. Restorana e, girenlerin rezervasyonu var mı ve rezervasyonu varsa aranmaları gerektiği kendine bildirildi ve Donald Trump aslında sürpriz bir ziyaret yaptı. Biz de geçerken burada yoğun bir güvenlik önlemi var. Normalde bakan ya da üst düzey isimler olduğu zaman bu kadar çok önlem alınmıyor. Acaba başkan yardımcısı mı, kim gelecek diye düşünürken A B D Başkanı Donald Trump, Başkan Yardımcısı J D Vance ve e, iki bakanı, e, birisi Dışişleri Bakanı e, Marco Rubio, diğeri de e, Pentagon A B D Savunma Bakanı demiyoruz artık, Savaş Bakanı Donald Trump biliyorsunuz ismini değiştirdi. Savaş Bakanı Pete Hegseth de vardı ve Donald Trump içeriye girdi. E, kendi kurmayları, e, kabineden isimler de vardı. Onları selamladı. Başkent Washington artık oldukça güvenli. E, çok fazla e, içki tüketmeyin. E, afiyet olsun. Başkent Washington bizlerle birlikte çok güvenli açıklamasını yaptı ve e, kendisi e, restoranda e, müşteri olarak e, bulunan kişileri de selamladı. Hatta şöyle bir durum da oldu Serdar Pazı. Bir masaya gitti, ilerledi. Onları selamlayacakken e, bir grup kendisini protesto etti. Ee, Özgür Washington D C, Özgür Filistin sloganları attı. Hatta ellerinde Filistin bayrakları da vardı. Ee, kadınlardan oluşan, kendilerine Pink Code adı verdikleri bir protesto grubu. Donald Trump nerede olursa kendileri gidiyor ve düşünün ki e, öyle haber almışlar. Öncesinde e, restorana rezervasyon yapıyorlar ve müşteri olarak gidiyorlar. Ardından Donald Trump geliyor ve Donald Trump karşısına Özgür Washington D C, Özgür Filistin sloganları atıyor. Hatta Hitler benzetmesini dahi A B D Başkanı Donald Trump'ın yüzüne karşı yapıyorlar. E, biz de dediğim gibi e, şahit olduk ve A B D Başkanı Donald Trump e, kafasını bir sağa bir sola çevirdi. E, gergin anlar yaşadı ve ardından da el işaretiyle e, o grubun dışarıya gönderilmesi gerektiğini, dışarıya atılması gerektiğini söyledi. Hemen e, orada Secret Service ve polisler müdahale etti. E, grubu dışarı aldı. Ama A B D Başkanı Donald Trump'ın sürpriz ziyaretinde sürpriz bir protesto gerçekleşti. Dışarıda da Donald Trump'a restorana girerken ve çıkarken hem destek vardı hem de eleştiriler de vardı, sloganlar da atıldı. Ama A B D Başkanı destek görüntüleri gibi bütün iki tarafı da şu an ekranlara geliyor, selamladı. Restoran girişinde de çıkışında da yoğun güvenlik önlemleri vardı ve kendisi e, restorana gittiğinde ilk başta dediğim gibi e, şu an zaten ekranlara geliyor. E, Başkan Washington'ın bizlerle birlikte güvenli olduğunu, e, afiyet olsun, iyi bir e, yemek yiyin ama e, alkolü çok tüketmeyin şeklinde uyarılarda bulundu. Ardından da başka bir masaya geçip selamlarken kendisine e, Özgür Washington D C, Özgür Filistin sloganları atıldı. Hatta Hitler benzetilmesi dahi yapıldı. A B D Başkanı Donald Trump'ı e, bu sürpriz başkan Washington'daki e, restoran ziyaretinde ikinci döneminde ilk defa bir restorana gittiğini görüyoruz. Diğer A B D başkanları aslında böyle e, sürpriz ziyaretler gerçekleştiriyor. Genelde fast food zincirleri oluyor. E, çünkü bu sürpriz ziyaretlerde hemen hem kısa hem de e, sağlık açısından da zehirlenmeye karşı olmasından dolayı da e, hemen hızlı beklenmedik ziyaretler gerçekleşebiliyor. E, bu e, Joe Steakhouse'da böyleydi. E, basın sözcüsü Karoline Leavitt de e, hemen kendisi paylaştı. A B D Başkanı Donald Trump steak, karides, e, yengeç ve e, tatlı yedi.
Evet.
E, burada e, menüsünü de e, Kat, e, Leavitt paylaştı.
Evet.
A B D Başkanı Donald Trump e, Washington'da bir restoranı ziyaret etti.
Anıl Sural, çok teşekkür ediyoruz değerli katkıların ve aktardığın gelişmeler için. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Washington'a selamlar.
Çok teşekkürler. İyi yayınlar Serdar Tabii.
Evet, Ekotürk A B D temsilcisi Anıl Sural'ı ağırladık ve Stüdyo'da A B D programının sonuna geldik. Reklamlardan sonra Ekotürk'te yayınımız devam edecek.